Evet, işte şimdi Amber köşesindesiniz. Hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, Ultimate Tots'lar geldi. Gerçekten müthiş kartlar geldi. Bunları inceleyeceğiz. Bu yeni oyuncularla kadrolarımızı nasıl güçlendirebiliriz? Bunun değerlendirmesini yapacağız. Evet, videomuza geçmeden önce videomuzun daha çok ön plana çıkması ve daha çok kişiye ulaşmamız için hemen aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı, eğer kanalıma abone değilseniz de kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olduysanız da bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Evet, şimdi de sizleri çok daha fazla bekletmeyelim ve hemen videomuza geçip Ultimate Tots'larımızı hep birlikte inceleyelim. Evet, görüyorsunuz burada tam 7 günümüz kaldı. 7 gün boyunca Ultimate Tots oynayacağız. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki etkinlik biraz değişti. Artık ilk oynadığımızda 35, daha sonraki oyunlarımızda ise 10 puan veriyor ama bilet veriyor. Yani bunu her yerde kullanabileceğiz. Tabi burası bize baya katkı sağlayacak. Buradaki enerjileri ve coins tekliflerini aldıktan sonra baya baya burada bize fayda sağlıyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayın. Buradaki etkisi bize ne olacak arkadaşlar? 99'luk bir oyuncunun yanına eğer etkinliği tamamen oynadıysak 97'lik bir oyuncu daha almış olabileceğiz. Eğer 21 gün hesabınız dondurulmuş ise de arkadaşlar 1.96'lık oyuncu daha alabileceksiniz. Bu gerçekten çok önemli. Bir de burada arkadaşlar görüyorsunuz Tots özel bölümü var. Burada da yine bir ilerleme sağlıyorsunuz ve buradan hediyeler alıyoruz. Görüyorsunuz burada 3 yenilgiye kadar var. Buradan ilerlediğimiz arkadaşlar 10 galibiyete kadar ulaştığımızda puanlarımız katlanarak devam ediyor. Ama 3 yenilgi hakkımız var. 3. yenilgide başa dönmüş oluyoruz veya istersek 1000 cevher vererek ilerlemeye devam edebiliyoruz. Tabi bu bir seçenek. Şurası önemli ama arkadaşlar burada eğer puanınız varsa kesinlikle bu puanı alın. Yani artı puanınızı alın. Daha sonra buradaki teklifleri kullanın. Bu da size büyük bir avantaj sağlayacaktır. Bu teklifler baya fazla bu arada arkadaşlar. Tam 20 paket 12 enerji, yani tam 240 enerji yapar. Yani 240 enerji bölü 4 dediğinizde yani 120-60 maç yapıyor. Buradan baya ilerleme sağlayabileceğiz. Buradaki ilerlememiz bize gerçekten çok güzel ödüller veriyor. Şuradan gördüğünüz gibi ilk 500'e falan girerseniz gerçekten çok iyi. Hemen şuradan bakalım. Evet, görüyorsunuz ilk 1000, ilk 500 diyor. Eğer ilk 500'e girersek arkadaşlar 500 logosu, 9000 beceri, 60 epik ve 100 nadir derece fişi veriyor. Gerçekten çok iyi. Yani ilk 1000'e girmek, ilk 2500'e girmek ya da ilk %1 dilime girmek gerçekten çok iyi. Burada tek puanlama var. Yani herkes tek grupta oluyor. Biliyorsunuz arkadaşlar bu etkinliklerde 250 kişi veya 500 kişi gruplandırıyorlar ya. Burada öyle değil. Burada herkesi sıralamaya koyuyorlar. Buradaki sıralamanız önemli diyoruz. Şuradan bir de arkadaşlar ilerleme sağladığımızda görüyorsunuz. Evet, Ultimate Tots puanı 50 puan buradan alıyoruz. Bu gerçekten güzel. 50 puan ekstra Ultimate Tots puanı buradan alınıyor. Bir de 50 puan da şuradan alınıyor arkadaşlar. Hemen göstereyim size.
Evet, buradan görüyorsunuz. Günlük olarak oynayacağız. Evet, tam şuradan arkadaşlar 50 puan daha alıyoruz. Yani tam 100 puan daha alabileceğiz. Bir de arkadaşlar yeni bir oyuncu alabileceğimiz için mesela oyunu eksiksiz olarak oynayanlar 97'lik bir oyuncu daha alacakları için toplam 705 puana ulaşabilecekler. 705 puana ulaşmak demek arkadaşlar. Evet, hemen bakalım 705 puan ne işimize yarıyor? Gerçekten çok güzel oyuncular alabiliyoruz. Evet, şuradan baktığımızda 102'likler 400, bunu zaten alabiliyorduk ve 103'lük oyuncu arkadaşlar alabileceğiz. Eğer eksiksiz oynamışsak De Vrij veya Bruno Fernandes'i kolaylıkla alabiliyoruz. Gerçekten çok güzel. Şimdi arkadaşlar oyunculara bakalım. Oyunculara değerlendirelim. Hangilerini kullanabiliriz diye bakalım. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Özellikle şu iki oyuncuyu çok beğendim. Merkez orta saha. Evet, Marcos Llorente. Yani hızı bir orta saha oyuncusu için falan gerçekten çok iyi. Bir de sağ bek şu ana kadar oyuna gelen en iyi sağ bek gibi görünüyor. Tabii prime ikonları falan değerlendirmiyorum bu noktada. Bu sağ bekin bir de arkadaşlar bizim kimyamıza çok büyük bir etkisi var. Evet, sol orta saha, sağ orta saha mesela 3-5-2 oynayanlar için gerçekten çok güzel bir kart daha tavsiye ederim. Kaleci için arkadaşlar becerisi çok iyi olmadığı için bu kaleciyi çok fazla beğenmedim. Evet, Hernandez sol bek gerçekten çok güzel. Becerisi de çok güzel kaptan. Yani stoperlerimiz de aynı beceri ve çok güzel oluyor. Çok güzel bir kart. Eğer Roberto Carlos kullanmıyorsanız bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Tabi Roberto Carlos kullananlar da yine eğer kimya uyumuna dikkat ederek bu oyuncuyu seçerlerse bayağı etkisi olacaktır kimyaya da. Çünkü kimya tam 35 bu oyuncularda arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar normal TOTS'larda kimya 29'du. Ancak bu oyuncularda tam 35'e çıkmış. Gerçekten çok iyi. Evet, Salah'a baktığımızda sağ kanat için uzaktan şut boost'u. Evet, güzel bir kart olmuş. Hızı falan çok iyi. Casemiro merkez defansif orta saha kullananlar için yine tercih edilebilir bir oyuncu. Hızı gerçekten yine çok iyi. Evet, Haaland kartı tam yüzgen ve çeviklik boost'u ile gelmiş. Çeviklik boost'u arkadaşlar hıza vermediği için ben çok tercih etmediğim bir boost. Keşke gelmeseydi çeviklik, daha iyi bir boost gelseydi. Evet, Kane'in boost'una baktığımızda hız boost'u normalde kanat oyuncularının boost'u. Kane yavaş bir oyuncu, ondan dolayı bu beceriyi seçmişler. Güzel bir tercih bence. Evet, santrafor Lukaku, ikinci santrafor gerçekten becerisi çok iyi ve herkesin kullanabileceği bir oyuncu. Tam 300 puana rahatlıkla alınıyor. Yani ban yiyenler de kullanabilecek. Ban yiyenler çünkü 350 puan alabilecekler. 350 puan toplayabilecekler. Onlar da arkadaşlar yüzlük bir oyuncuyu alabiliyor. Tabii şu tercihi de kullanabilirsiniz. 2 tane 98'lik de kullanabilirsiniz. Çünkü dereceleri var bir de. Yani 8 artı 8 16 derece demek burada arkadaşlar. Evet, şimdi ilk 11 oyuncularına bakalım. Evet, sol kanat, tek sol kanat oyuncusu Insigne. Yalnız ben becerisini beğenmedim. Şut becerisiyle gelmiş. Keşke şut becerisiyle gelmeseydi. Direkt hücum olarak gelseydi çok daha iyi olurdu. Evet, stoper Joseph Fonte. Herkesin alabileceği bir oyuncu. Yalnız becerisi yok edici. Çok kişi kullanmıyor. En çok kullanılan beceriler arkadaşlar stoperde biliyorsunuz kaptan ve markaj. O da kaptan ve markaj olarak gelmemiş. Evet, Kimmich top sürme olarak gelmiş. Yani Kaka ile aynı beceriye sahip olarak gelmiş ama biraz yavaş kalıyor. Yani Marcos Llorente ile kıyasladığımızda yavaş kalıyor arkadaşlar. Biraz daha hızlı bir kart olarak gelmiş. Evet, De Vrij kartı stoper 103 iken evet bedava alabileceksiniz. Eğer oyunu eksiksiz oynamışsanız bedava alabileceğiniz bir oyuncu ve becerisi de gerçekten çok güzel kaptan. Herkesin kullandığı, kullanmak istediği beceri. Çok güzel bir kart olmuş. Müthiş bir stoper. Gerçekten çok güzel. Evet, Bruno Fernandes merkez ofansif orta saha için ikinci santrofor boost'u. Yani şöyle düşünün, sağ kanat, sol kanat, santrofor, santrofor arkası, yani merkez ofansif orta saha, yani 4 oyuncunuzu birden tek beceri yapabileceksiniz. Bu çok iyi, yani beceri yükseltirken bayağı fayda sağlıyor. Evet, Super Ruben Dias müdahale boost'u ile gelmiş. Boost'unu ben çok beğenmedim. Evet, Mbappe bitiricilik boost'u güzel. Evet, gerçekten çok güzel hızlanması şimdiden 140 gerçekten çok iyi. De Bruyne baktığımızda iki yönlü Beckham'la aynı boost'a sahip. Yani iki yönlü boostlu oyuncular daha çok defansif özellikleri ön planda. Defansif oyuncularda kullanılıyordu. Yani merkez orta saha, merkez defansif orta sahada kullanılıyordu. Burada De Bruyne de kullanılmış. Yani Beckham'la aynı beceriye sahip. Evet, Oblak için denecek hiçbir şey yok. Beceri gelebilecek en iyi beceri şeklinde gelmiş. Müthiş gerçekten. Özellikleri falan çok iyi. Kesinlikle tercih edilebilir ama fiyatı çok yüksek olur. Evet, Messi eksiksiz bir kart. Görüyorsunuz arkadaşlar, 139, 137, 132, 137 müthiş, yani gerçekten müthiş. Beceri ikinci santrfor, harika bir kart olmuş gerçekten. Ancak Lewandowski kartı hücum boostuyla gelmiş. O da yani kanat oyuncularının boostuyla gelmiş. O da gerçekten çok hızlı, görüyorsunuz. 106 genlik bir oyuncu ve 140 hız. Normalde Lewandowski bu kadar hızlı bir oyuncu olmamasına rağmen bu kart gerçekten çok güzel bir kart olmuş. Müthiş bir kart olmuş. Tabii ki Ronaldo 107 gen Ronaldo bitiricilik boost'u. Evet, yani harika bir kart. Şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ronaldo ne zaman geldiyse oyunda bug oldu. İnşallah bu sefer bug yoktur diye umuyoruz. Evet, kartlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Herkesin kullanabileceği kartları var burada. Özellikle merkez orta saha, sağ bek, sağ orta saha, evet sol bek, sağ kanat, merkez defansif orta saha, santroforlar gerçekten herkesin rahatlıkla kullanabileceği ve herkesin sevebileceği boostlara sahip. Bayağı kart gelmiş. Kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylece sonuna geldik. Ultimate Tots'larımızı incelemiş olduk. Eğer videomuzun daha çok ön plana çıkması, kanalımızın da daha çok ön plana çıkmasını istiyorsanız hemen aşağıda bulunan beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olduysanız da bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Amber'de kalın. Ekranda durmakta olan bağlantılardan bambaşka videolarıma ulaşabilir. Hemen şuradaki bağlantıdan kanalıma abone olabilirsiniz.